Allah'ın kelamı mübarek Kur'an, mübarek Kur'an, murada erişir de o yolda duran, emrini tutup da kendini yoran, ruhuna arkadaş olacak Kur'an. Emrini tutup da kendini yoran, ruhuna arkadaş olacak Kur'an. Allah'ın lütfuyla yazılır ayet, okuyan dinleyen erer nihayet. Müslümanlığı bilip de tutmayan olursa şayet, şeytan aklaklıdır çarpacak Kur'an. Müslümanlığı bilip de tutmayan olursa şayet, şeytan aklaklıdır çarpacak Kur'an. Onun hep hacesi Elif ve Yasin, onu okuyan kuvvetlidir din. Bilip de okumayan olmasın sakın, okuyanları da erdirir Kur'an. Bilip de okumayan olmasın sakın, okuyanları da erdirir Kur'an. Öleceğin için ibadet eyle, ibadet eyle, öleceğim deyi de boş durma böyle. Dilinle daima selavet söyle, söylersen arkadaş olacak Kur'an. Dilinle daima selavet söyle, söylersen arkadaş olacak Kur'an. Daima durmadan Yaradan'a dap, Yaradan'a dap, yapacağın işi de bir gün evvel yap. Boş oturma çalış özen elin kap, bunları emreder mübarek Kur'an. Nefsini kandırıp uyma şeytana, uyma şeytana, sözlerim doğrudur inan sen bana. Ezelden düşmandır o nalet sana, aldanma daveci olacak Kur'an. Ezelden düşmandır o nalet sana, aldanma daveci olacak Kur'an.
Onu okuyanlar olurlar eren, olurlar eren, emrini tutup da kendini yoran, kendini bilip de önünde gören, kibirsiz olana arkadaş Kur'an. Kendini bilip de önünde gören, kibirsiz olana arkadaş Kur'an. Allah'ın nehinden her zaman çekin, her zaman çekin. Ne ekmek istersen şimdiden ekin. Mevsimi baharda da bir fidan dikin. Baharda saklıdır bahçede Kur'an. Mevsimi baharda bir fidan dikin. Baharda saklıdır bahçede Kur'an. O nalet şeytana uyup da parsan, uyup da parsan, aldanıp sözünü tutup yaparsan, İslamlıktan başka yola saparsan, ruhuna cezayı verecek Kur'an. İslamlıktan başka yola saparsan, ruhuna cezayı verecek Kur'an. Öleceğim diye boş durma çalış, boş durma çalış. Bir dakikan olsa da elime alış. Alış da ehli imanla barış, barışanı mümin edecek Kur'an. Alış da ehli imanla barış, barışanı mümin edecek Kur'an. Kendinin idare içindir akıl, kullardan utanıp da Allah'tan sıkıl. Nefsine uyup da yanarak yıkıl, dünyada yananı kurtarır Kur'an. Nefsine uyup da yanarak yıkıl, dünyada yananı kurtarır Kur'an. Allah insanlara lütfetti aklı, lütfetti aklı. Bir fena iş yaparsan herkesten saklı. Hüdaya malimdir hükmeden aklı, diyerek emreder bunları Kur'an. Hüdaya malimdir hükmeden aklı, diyerek emreder bunları Kur'an.
Kur'an okuyandan şeytan el çeker, şeytan el çeker, ondaki keramet günahı döker. Kur'an okuyanlar kalsa da teker, daima arkadaş olacak Kur'an. Kur'an okuyanlar kalsa da teker, daima arkadaş olacak Kur'an. Kur'an okuyanın olmaz günahı, olmaz günahı. İmanı olanın olur sabahı, karanlıkta kalmaz okuyan Kur'an. Bunu yetten alayım, bir iki ayda bir koydum. Yetten alayım olur mu?
Öyle olur olur.
Değil mi?
Dedi. Ben devamlı alıyorsun.
Tatlı sesine iyice havada
Yani altın oluyor.
Evet, ilahi söylüyor.
Gazel söyle Cuma bize.
Bunu bittim de.
He, tamam.
Kur'an okuyanın olmaz günahı. Bu niye şaşırdı buna?
Başkasına geçsen böyle.
Olmaz ki ya.
Ya oldu, niye olmaz diye bir herifle yanlış mı gelecek?
Ee, sen
Orada koysun.
Çok tatlı.
Allah'ın emrini soran olursa, soran olursa, Müslüman dinini gelip bulursa, öğrenir her şeyi onda durursa, bu emrin kökünü anladır Kur'an. Öğrenir her şeyi onda durursa, bu emrin kökünü anladır Kur'an.
Hadi bir damla su işte.
Bu Kur'an inmiştir Nuru Muhammed'e, Nuru Muhammed'e, Müslüman usulü da veli nimete, emrini tutarak duran sünnete, sünneti kılana arkadaş Kur'an. Emrini tutarak duran sünnete, sünneti kılana arkadaş Kur'an. Muhammed şefaatten mahrum etmesin, mahrum etmesin. Şefaat bekleyen okusan Kur'an. Havuz Abdullah diyor, İslamlık böyle. Sözümü ister dinle, istersen söyle. Kalben ibadet et de zikreyle diliyle. Zikreden herkesi erdirir Kur'an. Kalben ibadet et de zikreyle diliyle. Allah rızası için okuyun Kur'an.
As-salatu vesselam aleyke ya Resulallah. As-salatu vesselam aleyke ya Habiballah. As-salatu vesselam aleyke ya seyyidil evveline vel ahirin. Ve selamun alel mürseline velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Başlayabilir.
Başla Cuma.
Dinle yarın gazete dinle. Yarın dinle.
Şu aleme... Bu şöyle mi?
Söyle söyle. Söyle.
Sesim buna gitmedi.
Söyle. Söyle.
Sesim bozuk. Şu aleme bir nur doğdu, Muhammed doğdu bu gece. Yeşil kandiller nur oldu, Muhammed doğdu bu gece. Yeşil kandiller nur oldu, Muhammed doğdu gece. Muhammed anadan düştü, kafirin tebdülü şaştı. Kiliseler yere geçti, Muhammed doğdu gece. Kiliseler yere geçti, Muhammed doğdu gece. Muhammed kalktı oturdu, dört yanın nura batırdı. Yeri göğe selavet getirdi, Muhammed doğdu gece. Yeri göğe selavet getirdi, Muhammed doğdu gece. Hürü bacılar geldiler, nurdan sardılar.
Susun ya.
Muhammed'i sevdiler, Muhammed doğdu gece. Muhammed'i sevdiler, Muhammed doğdu gece. Hürü bacının hepsi açıldı cennet kapısı. Muhammed'in kapısı, Muhammed doğdu gece. Muhammed'in tapusu, Muhammed doğdu gece. Şad edeyim der devrişler, sağ olsun cümle kardeşler. Secde kıldı dağlar taşlar, Muhammed doğdu gece. Secde kıldı dağlar taşlar, Muhammed doğdu gece. Arayın arayı bulsam izini, ayağın tozuna sürsem yüzümü. Hak nasip eylese görsem yüzünü, ya Muhammed canım arzular seni. Hak nasip eylese görsem yüzünü, ya Muhammed canım arzular seni. <coughs> Bir mübarek sefer olsa gitsem, Kabe yollarında kumlara bassam, mübarek cemalını düşümde görsem, ya Muhammed canım arzular seni. Mübarek cemalını düşümde görsem, ya Muhammed canım arzular seni. Ali ile Hasan Hüseyin anda, sevdası gönlümde, muhabbet canda.
Yarın mahşerde Hak divanında ya Muhammed canım arzular seni. Yarın mahşerde Hak divanında ya Muhammed canım arzular seni. Hakikat alemi seyran ederken Allah Muhammed'i görset görelim. Ümmeti olup cennete giderken Allah Muhammed'i görset görelim. Ümmeti olup cennete giderken Allah Muhammed'i görset görelim. <coughs> Altın alimleri var ayağında, şulesi gün gibi kuşluk çağında. Kırmızı gül bitmiş al yanağında, Allah Muhammed'i görset görelim. Ebu Bekir Bey'dir önünde Ömer, sağında Osman'da, solunda Haydar. Zülfikari tutmuş ol Şahi Havver, Allah Muhammed'i görset görelim. Zülfikari tutmuş ol Şahi Havver, Allah Muhammed'i görset görelim. Resulullah bir gün kazaya çıktı. Resulullah bir gün kazaya çıktı. Asaplar susayıp başına uçtu. Mübarek elinden çeşmeler coştu. Allah Muhammed'i görset görelim. Mübarek elinden çeşmeler coştu. Allah Muhammed'i görset görelim.
Ağılı bir kuzu ana söyledi. Yeme benden sakın ya Resul dedi. Anda çok kafirler imana geldi. Allah Muhammed'i görset görelim. Anda çok kafirler imana geldi. Allah Muhammed'i görset görelim. Peygamberimizi davet ediyorlar. Kuzuyu pişiriyorlar, zehirliyor, altın tabağın içine koyuyorlar.
Hmm.
Peygamberimizi davet ediyorlar. Varıp da sofrayı önüne koyuşun Cenab-ı Allah o pişmiş kuzuya lisan veriyor. Bu kelimeyi söylüyor için bütün, bütün imana geliyorlar.
Allah Allah.
Allah'ın dostları bunda bilinir. Nice melekler rahmet indirir. Kabe'yi görene cennet verilir. Ya Muhammed canım arzular seni. Kabe'yi görene cennet verilir. Ya Muhammed canım arzular seni. Kabe'de Hacer-ü Esvad taşı, onu görenin sağ olur başı. Üçler, yediler, kırklar olur yoldaşı. Ya Muhammed canım arzular seni. Üçler, yediler, kırklar olur yoldaşı. Ya Muhammed canım arzular seni. Kabe'nin taşlarını kimseler yumaz. Uçan kuşlar üstüne konmaz. Kabe'yi gören cehennemde yanmaz. Ya Muhammed canım.